Esiyor. Haydi hanımlar. Çabuk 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 çabuk. Evet efendim, şimdi çok değerli bir konuğum var. Süleyman Tilif. Hoş geldiniz Süleyman Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Bugün üzgünsünüz. Evet.
Biraz bugün öyle bir şey günümüzdeyiz. Kusurumuza bakmayın lütfen.
Hayır, rica ederim, rica ederim.
Toparlayacağız yayının ilerleyen saatlerinde.
Evet.
Biraz canımız sıkıldı olur.
Evet.
Can sıkıntısı da insanlar için. Yokmuş gibi yapamıyor insan.
Evet. İşte organ bağışı da aslında tam bu anlamda önemli.
Evet.
Yani Cemal Usta'ya bir şey yapamadık belki ama her yıl 10 bin insanımız organ bulamadığımızdan ölüyor.
Evet. Ben söyleyeceğim şimdi. Süleyman Bey 84 yılında, hemen bir bahsedeyim önce sizden.
Tabii.
Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdi. 8 yıl sağlık ocağı hekimliği, 10 yıl hastane acil hekimliği, 10 yıl organ nakli koordinatörü olarak çalıştı. 200'e yakın aile ile organ bağışı için görüşme yaptı. Bugün organ bağışının yine böyle bazı çok dikkat çekici yerlerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Onun için önemli diyorsunuz organ bağışı.
Evet.
Buyurun lütfen devam edin.
Evet. Yani her yıl 10 bine yakın insanımız organ bulamadığımızdan ölüyor. İşte organ bulsak en az bunun, elbette hepsini değil ama 10-15, 5-6 binini kurtaracağız.
Evet.
Bu ne demektir? 5 bin, 6 bin kişi annesiz kalmayacak, babasız kalmayacak, çocuksuz kalmayacak demektir. Organ bağışı bunun için önemli. Maalesef ama ülkemizde organ bağışı çok çok kötü. Yani Avrupa'nın 7'de 8'de biri durumda. Dolayısıyla biz bu insanlarımızı kurtaramıyoruz. Maalesef toprağa gömüyoruz. Halbuki toprağa götürdüğümüz organları burada bıraksak, dediğim gibi o insanlar annesiz kalmayacak, çocuksuz kalmayacak en önemlisi.
Evet, organ bağışının öneminden söz ettiniz.
Evet.
Beyin ölümü ne demektir? Bir de bunları bir kere daha hatırlamak istiyoruz biz, öğrenmek istiyoruz.
Şimdi, evet. Şimdi beyin ölümü en çok karıştırdığımız konu bu aslında. Beyin ölümüyle bitkisel hayat.
Evet, burada kafamız karışıyor.
Evet.
Evet.
Yani işte insan 4-5 ay yoğun bakımda kaldı. Çok seyrek de olsa ya da 2-3 ay. Sonra yürüyerek gitti diyorlar. Dolayısıyla bunu beyin ölümü dediğimiz zaman biz aileye acaba bu da öyle bir şey olabilir mi diye düşünüyorlar.
Evet.
Halbuki beyin ölümünde beyin hücrelerinin geri dönüşümü olmayacak şekilde ölümü demektir. Beyin içerisinde hiçbir kan akımı ve hücre yok demektir. Bunun o kadar güzel aslında fotoğraflar da var ki bomboş bir beyin, normal beyin fotoğrafında kan akımı görünürken bomboş bir beyin. Biz genellikle bunu tüm eğitimlerimizde halka yönelik olsun, sağlıkçılara yönelik olsun ya da bir beyin ölümü gelişen aileyle görüşürken anlattığımız bir örnek vardır. Bir çiçek düşünün. Aldınız, işte sevgilinizle buluşacaksınız ya da arkadaşlarla ya da aile dostuna gidiyorsunuz.
Vazoya koyuyorsunuz. Vazoda ne kadar onu beslerseniz besleyin, suyunu ne kadar değiştirirseniz değişin, o kuruyacaktır. İşte bu beyin ölümü. Geri dönüşümü olmayan bir durumdur. Bitkisel hayatta ise yine dalında kırılmış bir çiçeği ya da filizi düşünün. Az da olsa gövdeyle, toprakla bağlantısı var. Onun yaşama dönme ihtimali çok az da olsa var. İşte bu bitkisel hayat.
Evet.
Bunu tabii ki nasıl anlıyoruz? 4 tane uzman geliyor. Kendine ait testleri var her branşta. Hepsi %100 emin olduğu zaman konulan bir testtir. Bizim televizyonlarda ya da basında gördüğümüz işte beyin ölümü dendi ama sonra yürüyerek çıktı denilen olay şudur. Trafik kazası geçirmiş ya da beyinden kurşunlanmış. Doktor arkadaş hastaya bilgi, yakınlarına bilgi verirken çok fazla umudumuz yok. Muhtemelen bu beyin ölümüne gider diye bir cümle sarf ettiği zaman bu yakınları tarafından beyin ölümü olarak algılanıyor.
Hı hı.
Ola ki işte bitkisel hayat sonra döndüğü zaman sanki beyin ölümüne geri dönüş olmuş gibi algılanıyor. Halbuki beyin ölümü biz aileyle görüşme yaparken onun için 4 uzmanın raporu o tutanak altına alındıktan sonra görüşürüz ve beyin ölümünden dediğim gibi geriye dönüş mümkün değildir. Mucize diye bir şey söz konusu değildir.
Evet. Çok soru var. Mesela Mersin'de, biraz sonra bulurum onu ben reklam arasında.
Evet.
Mersin'de bir kişi gitmiş, organ bağışı yapmak istiyorum demiş bir hastaneye, hastane ismi de vermiş.
Evet.
Devlet hastanelerinden birinde. Kimse ilgilenmemiş. Bir iki tane var böyle mesaj. Yani hastanelerde bu konuyla ilgili kişiler var mı? İnsanlar nereye müracaat edecekler? Bu konu, buralarda sıkıntılar var.
Şimdi şöyle, organ bağışı dediğimiz zaman evet.
Yani belki Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde belki daha düzenle yürüyor bu iş ama
Şimdi eskiden tabii ki daha iyiye doğru gidiş var bu anlamıyla ama hemen hemen her hastanede bir organ bağış birimi var, bir sorumlusu var. Ama birçok yer, küçük yerlerde olmayabilir. Buraya gidiyor, başvuruyor. Bu şekilde oluyor. Bunun için herhangi bir devlet hastanesi, sağlık ocakları dahil, kamu kurumu, üniversite ve özel hastanelerin organ bağış, organ nakil koordinatörlüğüne, organ bağış koordinatörlüğüne başvurduğu zaman bunu doldurabilirler. Bu kart, biz buna gönüllü bağış diyoruz. Aslında beyin ölümü olup da nakil bekleyen hastalarımıza olan bağış sayısı en yüksek geçen yıl bir yılda, yani 365 gün boyunca maalesef 320. Bizim o gönüllü bağış olarak yaptığımız, yani benim de 18 yıl kartım yanımdadır. Bunun şu anda organ bekleyen hastalarımıza direkt bir faydası yok. Ancak ben Bu da çok şu anda söyleyeceğim çok önemli. Biz organlarımızı bağışlamazsak bize iyi bakmazlar gibi bir algı var organlarımızı almak için. Tam tersine bir organ bağış kartını taşıdığınız zaman ya da bu benim organlarımın bir başka insana nakledilebilmesi için mutlaka yoğun bakımda beynim ölüp diğer organlarımın solunum cihazı ve destek tedavileriyle çalışıyor olması lazım. Yoksa ben şu anda öldüm. Çalıştıramadılar kalbimi. Hiçbir organım hiç kimseye nakledilmez. Dolayısıyla işte yolda öldüm, trafik kazası geçirdim öldüm, ben organlarımı bağışlarsam organlarımı alır gibi ya da depremde işte organlar çalınması gibi şey tıbben mümkün değil.
Bunları bilmiyoruz.
Tıbben. Yani bu organlar hiç kimsede çalışmaz. Dediğim gibi şu anda ben 18 yıllık kartım da yanımda. Arzu ederseniz onu da gösterebiliriz. Öldüm, hiçbir organı kimseye nakledilmez. Ancak yoğun bakımda olacağım. Solunum cihazıyla beyin ölümü, bir de belki şöyle başlamam lazımdı cümleye. Tıbben, hukuken, dinen ölmüş demektir. Yani son nefesini vermiş kişidir. Sadece mesela biz aile görüşmesi yaparken diyorlar ki doktor bey siz öldü diyorsunuz ama kalbi atıyor, soluk alıp veriyor. Hayır, kalbi atmıyor. Biz dışarıdan solunum makinesiyle veriyoruz o soluğu.
İşte burada çok kafalar karışıyor.
Kalbine, evet.
Çok güzel anlattınız.
Evet.
Ben bu kadar güzel anlatma ya az duydum. Çok güzel anlattınız.
Sağ olun, sizin güzelliğiniz o.
Hayır, anlayabileceğimiz gibi anlattınız.
Teşekkür ederim. Evet.
Çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten çok şey var. Biliyorsunuz son günlerde bütün gazete manşetlerini meşgul etti. Türk doktorları çok büyük bir başarıya imza attılar.
Evet.
Bir yüz nakli gerçekleştirdiler ki büyük bir başarı.
Kesinlikle.
Hakikaten Nobel'e bile aday olur falan diye şeyler okudum.
Hı hı.
Ben kendilerini tebrik ediyorum buradan. Çok ben de ilgiyle izledim. Bütün detaylarını okudum. Hakikaten çok güzel. Umarım iyi de netice alacaklar.
İnşallah.
Başbakanımız bile ziyaret edecekmiş hastayı.
Umudumuz. Evet.
Çok başarılı. Seyircimiz diyor ki ben diyor bütün organlarımı bağışladım ama son gelişmelerden sonra, bu yüz naklinden sonra diyor yüz ve uzuvlarımı da düşünüyorum. Bunun için ne yapmam gerekli diyor.
Şimdi eski organ bağış kartlarında bu dokuyla ilgili bu bölümler yoktu. Ama organ bağış kartı olsa bile yanında biz koordinatörler aileyle görüşürken mutlaka kart olsa bile aileden izin alırız.
Evet. Tabii ki.
Dolayısıyla biz o bağış kartını dolduran kişilere diyoruz ki bunu lütfen gittiğiniz zaman aile yakınlarınıza söyleyin. Çünkü siz beyin ölüm öldüğünüz artık sizle görüşme şansımız, imza alma şansımız yok. İşte o aile yakınlarına söylemiş olması yeterli.
Yani ben tüm organlarım dışında gerekiyorsa yüzüm, dokularım, uzuvlarım da bağışlamasını istiyorum demesi aile yakınlarına yeterli.
Ceyda'cığım, umarım buradan bu mesaj gelmiştir sana. Aile yakınlarına söylediğin zaman bunu,
Evet.
yani bu da yeterli bizim için, organ bağışı kartı varsa bu da yeterli bizim için diyor Süleyman Bey. Evet, hangi durumlarda organ nakli yapılıyor az çok konuştuk.
Evet.
Orada eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şimdi şöyle, bir kere organ nakli, organ yetmezliği durumda yapılan bir olay. Yani bir organınız var vücudunuzda, çalışmıyor ve onun yerine bir organ gerekiyor. Şimdi bazı organlar var ki canlıdan alınabiliyor. Ya da diyaliz gibi bir şans var örneğin böbrek yetmezliğinde. Ama kalpte bu yok, karaciğerde bu yok. Dolayısıyla bu organların olması için bağış olması gerekiyor. Az önce çok güzel söylediniz. Dünyada Türkiye gerçekten birçok nakillerde teknik olarak, tıbbi hizmet olarak dünya standartında. Ama bağışlarda maalesef çok çok altındayız. Şöyle örnek vereyim. Bir yılda bizim Avrupa standartında 1750 bağış olması gerekirken maalesef 365 gün boyunca olan bağış 320.
Evet, çok önemli bir mesaj geldi. Okumak istiyorum.
Tabii.
Herkes bilgilensin demiş bir kardeşimiz bana. İsmi Esen, soyadını söylemeyeyim izni olmadan. Ben diyor hayattayım çünkü beni bir melek bana hayat verdi diyor. Ben 2003 yılında kalp ve akciğer oldum. Nakil olmuş herhalde.
Evet.
Bana sen hiç 25 yaşını görmezsin dediler. Tüylerim diken diken oluyor gerçekten. Ben şimdi 33 yaşındayım. Lütfen okuyun. Herkes bilsin. Hayat var nakilden sonra. Pardon, isminizi ve soyadınızı yazmışsınız. Demek ki izin verdiniz. Esen Özdemir yazmış bunu. Esen'cim ne mutlu. Bizi bu mesajı paylaştığın için ben de Süleyman Bey de sana teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir şey. Bakın 25 yaşında yaşamazsın denilen bir gencecik yavrumuz bir başkası organ bağışladığı için o toprağa gideceğine organlar şimdi gencecik bir bedende yaşıyor. Çok güzel değil mi?
Kesinlikle.
Çok duygulandım.
Yani şöyle düşünün. Şimdi olayın bir de şey boyutu var. Çok daha farklı boyutlar var. Düşünün siz evinizde sofranızı kurmuşsunuz. Özellikle böbrek yetmezlikli bir ailenin o sofrada su olmaz.
Çünkü o insan, böbrek yetmezlikli insanlar su içemezler. Onlar için sıvı kavramı vardır. Sınırlıdır.
Evet.
Böbrekleri çalışması için dışarı çıkmaz. Dolayısıyla bizlerin yediği birçok şeyi de yiyemez. Hiç unutmuyorum. Nakil yaptığımız 6 yaşında bir çocuk vardı. Kamu hastanesi, adını zikretmemde bir problem var mı?
Yok.
İzmir'de Tepecik Hastanesi'nde başlamıştık biz bu işe. Çocuğa nakil yaptık. Muz, hastane yiyeceği olarak muz veriliyor. Çocuk geldi, biz de oturuyoruz. Hemşire abla dedi, bu muzu soyar mısınız dedi. Sen bilmiyor musun dedi muz soymasını. Hayatımda hiç muz yemedim ki dedi. Belli gıdaları yiyemezler. Birçok gıdayı yiyemezler, su içemezler. Onun için organ nakli.
Evet. Şu anda bazı diyaliz merkezlerinde bizi izliyorlar. Ben biliyorum bunu. Buradan çok kucak dolusu sevgiler, saygılar iletiyorum. Geçmiş olsun. Bir an önce inşallah organ bulunur, bağışlanır.
İnşallah.
Onlar da pek çok şeyi yiyebilir, içebilir hepimiz gibi.
Sadece bu kadar da değil tabii. Yani bütün bunların dışında ömrü uzatmak için organ nakli.
Çok zor.
Bu insanlar haftanın 3 günü makineye bağlanıyorlar. Yani düşünün şu şekilde 3 saat, 4 saat böyle durmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Ve de bir başka şey de tabii ki çok önemli değil aslında sağlık açısından baktığınız zaman ama bütün bu artıların yanında bir artısı daha var. Diyalizin maliyeti, naklin maliyetinin en az 2 katı. Bu ne demektir?
Evet.
Hem hastalarımız sağlığına kavuşacak hem de ülkenin sağlık bütçesinde para kalacak demektir.
Evet, şu an diyorlar ki mesela organ bağışlamak istiyorum ama nedense korkuyorum. Bu korkumu nasıl yenebilirim?
Bir başka şöyle söyleyeyim.
Yani demin <clears throat> duyduğunuz mesajı ben organlarımı verebilecek olsaydım, ben diyabetliyim, verebilecek olsaydım ve sizin gibi korkuyor olsaydım az önceki mesaj beni harekete geçirirdi. Yani bu korkuyu yenmek için az önce 33 yaşındaki kardeşimizin mesajınızı aklınızdan geçirin bence. Çok çok yani üstünde düşünülecek bir mesaj.
Bu vesileyle bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Canlı iken bir başka kişiye organ veremiyorsunuz, böbrek veremiyorsunuz. Diyabet hastaları, şeker hastası, tansiyon hastaları ama beyin ölümü olduktan sonra o organlar uygunsa nakledilebiliyor.
Evet. Bizim edilebiliyor mu?
Ve yaş sınırı tabii ki çok yaptık. Bütün mesele canlıyken
Diyabetlilerden alabiliyor musunuz? Bana veremezsiniz dediler.
değil, beyin ölümümüz olduğu zaman <clears throat> beyin ölümünden olduktan sonra o organlar kontrol ediliyor.
Evet. Bakın bunu da ben yanlış biliyorum mesela.
Evet.
Ve benim üzüldüğüm konulardan bir tanesidir.
Maalesef bu konularda mesela <clears throat> az önce gelirken dışarıdan bir televizyon çalışan arkadaşıyla konuştuk.
Evet.
Yani işte belli bir yaşın üzerine bağış olur mu? Olur. 86 yaşında bizim Kadavradan nakil ettiğimiz böbrekler var.
Ha, bu da güzel bir konu. 86 yaşında da olur diyorsunuz.
84 yaşında canlıyken veren hastalarımız var.
Evet.
Dolayısıyla yaş önemli değil. Bağışlayın. Bağışlandıktan sonra o organlar inceleniyor, uygunsa oluyor. Zaten ki uygun olma ihtimali çok yüksek.
Ülkemizde hangi organ ve dokuların nakli yapılıyor? Bir de onları söylersek.
Ülkemizde ilk başta önce ana organları söylersek kalp, karaciğer, böbrek, sonra ince bağırsak, pankreas, kornea. Kornea deyince şunu açıklığa kavuşturmak lazım. İnsanlar hep korkuyorlar. Gözün çıkarılacağını sanıyorlar. Hayır. Sadece gözün önündeki şöyle cam kısmı alınıyor. Yoksa gözün bütünlüğü hiçbir şekilde bozulmuyor. Dolayısıyla onun dışında en son yüz, rahim,
Evet, bu da rahimde yeni oldu bir genç bir hastaya nakil oldu.
kol, evet, kol, bacak, bütün bunlar. Evet.
Peki böbrek naklinde uygulanabilecek seçenekler nelerdir? Birkaç seçenek var.
Evet.
Canlı donör de olabiliyor değil mi?
Hı hı.
Canlılardan da.
Evet. Canlıdan böbrek iki türlü, bir canlıdan işte bir de diyaliz gibi idame ettiren, yani nakile kadar olan bir süreçtir.
Evet.
Canlıdan nakillerde mesela hastamızın vericisi var ama kan grubu uyumu ararız. Kan grubu yok. Ne yapıyoruz biz onun için? Dünyanın da yaptığı işte ikili, üçlü, dörtlü çapraz dediğimiz nakiller yapıyoruz. Bir de doku uyumu olmadan yapılan nakiller var. Artık doku uyumu eskisi gibi şart değil.
Evet Süleyman Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu konuları tekrar hatırladığımız için, bilgilendirdiğimiz için bayağı bir hareketlilik oldu seyircilerimizde de. Çok teşekkürler efendim.
Son cümle söyleme şansım var mı?
Buyurun efendim, buyurun.
Şöyle, ola ki bir beyin ölümü yakınlarımızda olduğumuz zaman çok zor, çok acılı bir andır. Acıyla sevinç yan yana yaşanılan bir andır. Acaba bizim bir organı, bir yakınımız, eşimiz, annemiz, babamız ya da çocuğumuz organ bekliyor olsa birisinin bize organ bağışlamasını ister miyiz?
İşte onu düşünmek, belki deminki seyircimizle bunu düşünmesi lazım.
Evet.
Hakikaten tersi durumu düşünerek de hem kendimize hem başkalarına yardımcı olabiliriz.
Evet.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, Sibel ve Helin, yanınıza geliyorum.
Şimdi sahne Helin'in hazırlıklarını yaptı.
Evet Helin Hanım. Helin Hanım'ın şöyle bir tırnaklarını önce bir görmek istiyorum.